Köyden sor, sor cevap.
Köyün tarihi mi?
Yok ya, köyden sor ya.
Önce bir lakabını öğrenelim. Lakabınız var mı?
He, Dehneci Mehmet he.
Değnekçi mi?
Dehneci.
Ne demek?
Dehneci demek yani dedemin babasına dehne buldu demişler.
Ha, defineci.
Yani
Define mi?
He, o anlamda.
Hazine bulmuş demişler, tamam mı?
Evet.
Adam durumu iyiymiş. Sürek alır toplarmış. Ondan köyde konu olmuş. Dedi ki bu para buldu demişler. Yani çok 120-130 inek alırmış. Besler Kayserilerden keserim. Halbuki ki para Kazım Kayseri'nin hiç aslı yok. O ünvan öyle devam etti gitti. Defineci dersen yanlış şey derim ben. Esas dehneci. Yani define dersen araştırmacı demek yani. Dehneci demek daha şey bence. Yani ünvan şey gurur duyuyorum yani o isimle de. Yani ben çiftçi, aşağı yukarı çiftçilik yaparım.
Sizin mesleğiniz ne?
Tarım işiyle uğraşırım.
Ha, köyü iyi biliyor dedi muhtarım.
Köyü
Köyü dedi anlatsın dedi mesela ne var?
Kardeş, köyü iyi bilirim tabii. Yani bu köy tarihi bir köy. Tufanbeyli'nin tarihi bir köyü. Atatürk'ün mesajı var. Yeni yazıya geçiş mesajı var. Yazısı var bu köyde bulunan.
Hı hı.
Öyle bir mazileri var yani.
O zaman ilkokul okul burada açılmış diyorsun ya.
Hemen hemen 8 köye muhtarlık yapmış bir köy.
Köye geliyormuş.
8 köye muhtarlık. Sonra bölgenin sanayisi, demircisi, 6 tane demirci vardı bir tarih. 10 tane ahşap kurak ustası vardı. Ondan sonra ne diyeyim sana? Geldik şu 80'lerin içinde 16 öğretmen, müstakil müdürlük, 250 öğrenci vardı. 250 öğrenci vardı, müstakil müdürlük vardı.
Okuyanı da çoktu herhalde.
Ortaokulda 6 öğretmen vardı, ilkokulda şey, 2 sene sağlık ocağında doktorlarımız geldi. 2 sene stajyer geldiler. Burada şey yaptılar, ders çalıştılar. Adam gitti şimdi şey mesela genel cerrah. Burada hiçbir yere gitmeden 2 sene kaldı. Bir tanesi çocuk uzmanı. İkisi de ikişer sene kaldı. Ne bileyim geçmişi böyle yani köyün mazileri önceleri daha şeyli. Daha
Öncesi de var, gelene de faydası var. Bu köy bereketli diyorsun yani.
Hemen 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 doğru. Ha, evet.
Anladın mı?
Sanayi bakımından her köyün hizmetini bu köy yapar.
Kökeni ne? Avşar mı, Farsak mı, Türkmen?
Türkmen, Türkmen, Türkmen.
Yörük Türkmen mi? Nasıl?
Yok, Esas Türkmen dedikleri yani.
Türkmen dedi.
Orta sırada gelen Türkmenler.
Şimdi Avşarlar da Türkmen abi.
Avşarlar da Türkmen. Tamam.
Onlar da Horasan'dan geldi.
Katılıyorum yani. Ha. Bize zaten Adana şimdi Opruk'ta yukarıya Avşar derler. Anlatabiliyor muyum sana diyeyim Çukurova'nın adam insanları. Biz de yani Avşarlık bir